Kuruçeşme SEKA Park sahildeyiz. Şu an balık çeken yok. Atan bir abimiz var. O da 3-5 parça gene almış. Güzel balık da var. Kırmızı bir gösterelim. Turuncu. Kaldır kaldır kaldır. Hadi bakayım. <laughs> Adamsın be. Hadi bakalım al. Çıkart onu. Ver bana istersen. Hadi bakalım. Çıkar. İbrahim ya gel oğlum. Geç bakalım.
YouTube videosu mu çekeceğim? Film olacak.
Başladı. Çekiyoruz bile. Bir şey olmaz oğlum, gel. Yeri gelir keseriz. Yeri gelir atarız. Kırmızı bir gösterelim. Turuncu. Balık yok. Yalnız.
Nereden anladın?
Yok işte, yok ya, balık yok. Ama deneyeceğiz diyorum.
Senin o balık gösterici at suyun içine.
Balık gösterici burada göstermez.
Ha?
Teknede gösterir o. Teknenin altına.
Aynasını takacak yer yok.
<laughs>
Gördüğünüz gibi ağa atıyorlar hep. Balıklarımızı çalıyorlar.
Döküyor bak. Var var balık döküyor bak. Bir tanesi de şeyden ağdan şeye teknenin içine döküyor direkt bak sallıyor gördün mü?
Şurada.
Ya olmaz mı canım, hayvan var. Hava ısındı, sular ısındı. Açtın mı?
Açtım. Açık.
Tabii döküyor, silkeliyor.
Açık açık kamera açık.
Bakalım bakalım. İstavritlere bak. Hay maşallah. Oo, bir karış bunlar be. Azman olmuş abi. Maşallah. Hadi bakalım şöyle. İbrahim ya yeşil, fosfor yeşil de almış abi.
Benim fosfor yeşili var ya ben onu takıyorum.
Biz de takarız. Boş geldi.
Bunları Japonya'dan getirdim. Japonya'dan aldım.
Japonya'dan mı? Ne yaptın Japonya'da?
İnternetten aldım.
Ya internetten. <laughs> Allah. Rast gelsin inşallah. Kuruçeşme Seka Park sahildeyiz. Şu an balık çeken yok. Atan bir abimiz var. O da 3-5 parça gene almış. Güzel balık da var. Tabi sağ olsun tekneciler böyle rahat bırakmadığı için <coughs> kıyıya çok yakın atıyorlar. Balıkçılar da olta balıkçıları da alamıyor maalesef.
Yok, hiçbir balık olmadı.
Şimdi bu çekip şöyle bir saat geçene kadar balık olmaz. Ancak akşamüstü balığı.
Bir daha gelecekler.
Ha, bir daha gelecek. Bu sefer öbürkü gelir. Bak iskelede de tek bir kişi var. Bir iki kişi var orada. Atan sürekli 3-4 kişi var ama 2 kişi atıyor.
Onlar
Anıtın oradan çıkmadı mı?
ha?
Anıtın oradan da mı çıkmadı? Oraya da attılar daha demin onlar zaten. Şimdi bak bu gider öbürkü bu tarafa, sağ tarafa geçen gelir. Az sonra da o atar. Meraları boyuna ağlıyorlar.
Bir tane polis şeye geliyor gibi ama
Bunlar yasaklamalar var.
Yasak diyorlar. Sahil güvenlik de bir şey demiyor küçük tekne oldukları için işte.
sahil güvenlik geliyor gibi sanki.
Şu an bir sahil güvenlik mi geliyor bilmem.
Mavi beyaz.
Geliyor bir şey ama.
Mavi beyaz şurada.
Neye geliyor?
Sahil güvenlik mi bilmem bir tane.
Değil, biraz daha yok.
Değil. Hadi bakalım. Bir şey gelecek mi? Yine boş geldi.
Yok, yok.
Yok yok şimdi olmaz abi ya.
Boşuna çocuk sanıyor.
Maalesef. İbrahim Yahya. Evet. Hadi kaldır oğlum. Kaldır kaldır kaldır. Hadi bakayım. <laughs> Adamsın be. Hadi bakalım al. Çıkart onu. Ver bana istersen. Hadi bakalım. Çıkar. Yapış yapış yapış. Dur ben sana biraz su getireyim oğlum.
Suyumuzu aldık. Çıkaramadın mı oğlum?
Yok şeydi.
Tut.
Gitmiş.
Bak böyle kendine doğru asıl, korkma. Şöyle.
Ah, elime battı.
Şöyle bastıracaksın. Al at şimdi. Hadi bakalım. Lan lan lan. Bir tane yakaladık. Hadi bakalım.
Oo, sen tam teşkilat tuttun ya.
İlk balık.
Bir tane alabildik.
İyi. Kaçta kurşun?
Bilmiyorum ki, ben kendim kestiğim kurşundum. Ama herhalde bir 40 gram vardır.
Yok evet.
Yok 40 yok, 30 falandır.
15 yok.
Küçük ya. Attım ağzına, gittim boğazına. İbrahim Yahya.
Gel Ömer bak. Ya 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 ya.
Ben de böyle oynuyorum tutunca.
Balıkla oynamak çok eğlenceli. Yok. Gördüğünüz gibi balığımız da burada. Neyse babamıza dönelim. Suyu göstereyim size. Babamız da. Eğlenceli galiba. Yutmuş. Hadi almış. Problem yok.
Ya ağacılar olmasaydı değişecek ha.
Ben sana
Ama bırak bırak. Gidiyorum da. Yani o oradan gitmeden zaten balık yok. Gidiyor. Ya bu kadar bak. Suyun dağınlığına yaklaşmamak lazım. Abi 10 metre yaklaşma.
Ömer, oynayalım mı voleybol?
Gel. Kameraya durdurayım. İbrahim ya, gel, gel sen bunu çek, gel ben onu toplayacağım. Onun üzerinde şey kalmamış. Bırak onu sen. Gel.
Sinir oldum oltaya.
Yine kalmamış oğlum.
Lan İbrahim Yahya'nın iki buçuğu olmuş ya.
Kerim Ömer'e seninkinden alayım değil mi?
Benimki 2.40 2.40 ideal.
He? Kaç o?
2.40.